Lokman Hekim Hazretleri, günlerden bir gün, eşkıya tarafından, yolu kesilip, esir edildi. Kendisini, yabancı bir şehre götürüp, köle olarak, bir zengine, sattılar. Efendisi ona, kerpiç yapma gibi, ağır işler verdi. Lokman Hekim, işin zorluğundan şikayet etmeyip, herkesten daha iyi çalışıyordu. Zamanla, efendisi, Hazreti Lokman'ın, şefkatli, güç işlere dayanır ve iyiliksever birisi olduğunu anladı. Lokman Hekim'e değer verip, sevdiği kimselerden biri oldu. Sonunda, efendisi, hemşehrilerinden bir topluluğun, o şehre gelmesi ile, Hazreti Lokman'ın kim olduğunu öğrendi. Daha önce, Lokman'ı tanımadan, şöhretini duyan zengin efendi, hadisenin, böyle cereyan etmesine, üzüldü. Lokman Hekim'den, özür diledi. Kendisine, pek çok mal ve para hediye ederek, serbest bıraktı. Ona, neden kendini, daha önce tanıtmadın? Dedi. Lokman Hekim, bana zulmedenler, kötülük yaptıklarını bilmiyorlardı. Beni tanımıyorlardı. Ama, hür birini esir almak, zulümdür. Bu Lokman olmazsa, günahsız başka biri olur. Zalim kimse, hikmetin değerini bilmez. Fakat sen, gücümden faydalanmak için, beni satın aldın. Şehrinizde, benim hakkımı iade edecek, bir kanun da mevcut değildi. Ben sonunda, kıymetimin anlaşılacağını ve sabrın, hikmetten üstün olduğunu, biliyordum. Her şeye rağmen çalışacaktım, burada çalıştım. Yaşayacaktım, burada yaşadım. Her şeye rağmen, iyi olmalıydım. Burada iyiydim. İşimin ağır olması, sağlığın değerini, daha iyi anlamama ve kendi şehrimde olan kölelere, daha iyi davranmama sebep oldu. Yemeğimin iyi olmaması, düşkün ve fakirlerin sıkıntılarını, daha çok anlamama yaradı. Köleydim, ama suçum yoktu. Sıkıntıda idim, fakat ibret ve nasihat alıyordum. Kimseye, inanmayacağı bir söz söylemedim. Kimsenin, benimle düşman olmaması için, kendimi övüp, büyük göstermedim. Şehrinize geldim ve tanınmayan bir yabancıydım. Şu anda ise, aranızdan, beni hayırla anacak dostlarım var. Eşkıya, benim varlığımdan faydalandı. Sen de, benim gücümden istifade ettin. Lokman'ı, iddia edildiği şekilde değil, gördüğün şekilde tanıdın. Allahü Teala'ya, şükürler olsun ki, sonuç itibariyle, sen de, benden memnun oldun.
Ben de, hoşnut olarak, memleketime dönüyorum. Eğer ilk gün, kendimi tanıtsaydım, belki de inanmayıp, bugün daha utanılacak bir duruma düşecektin. Yahut da inanıp, beni kölelikten, azade edecektin. Bu iyilikler de, meydana gelmeyecekti. Zengin kişi, bunun üzerine dedi ki: Ey güneş gibi, parlak insan! Sözlerin, seçkinlerin ve peygamberlerin sözlerine benziyor.